Bota na boca, bota na cara, bota onde quis, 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 quiser. Bota na
Golden Ball Club kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Thor. Bugün Mert'le beraber 6 Aralık 2024'teki günün tahminlerini, günün maçlarının analizlerini sizlerle paylaşacağız. Mert hocam, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Dilersen hiç zaman kaybetmeden bahis sever, futbol sever arkadaşlarımızla hemen başlayalım.
Evet, zaten maçlara daha çok az zaman kaldı. Hemen hemen başlayalım ve yapıştıralım.
Günün ilk maçı
TRABZONSPOR KASIMPAŞA. İki takımın da gitgelli bir form grafiği var. Kötü bir form grafiği var aslında. Trabzon'un son 5 başında 4 mağlubiyet, bir galibiyet var. Baya kötü durumda. Zaten düşme hattına da yakın durumda. Bence bu form durumunun çok güven vermiyor açıkçası form durumu ama en kötü ihtimalle ben bu maçı bir şekilde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Tabii gol de yiyebilir. Gollü bir beraberlik de olabilir. Ama ben burada ev sahibi 1.5 üst tercihine gittim. Daha garanti görüyorum yenmesindense. 2-2 de cebimizde kalsın. Sen ne düşünüyorsun bu konu maç hakkında?
TRABZONSPOR KASIMPAŞA maçı hakkında hocam, biliyorsun son TRABZONSPOR galibiyeti Adanaspor karşısında olan 5-0'lık bir galibiyet. Geri kalan herhangi bir maçında galibiyet yüzü göremedi. KASIMPAŞA ise bildiğimiz Süper Lig'in formda takımlarından biri. Zaten son 5 maçta 7 gol atarken kendi kalesinde de 8 gol gördü. Sürekli gol atıp gol yiyebilen bir takım. İlettiğin gibi ben de 2-1 2-2'lik bir skor düşünüyordum. Karşılıklı gol var veyahut ev sahibi 1.5 üst çok mantıklı bir tercih. Ama güzel bir oranı mevcut ise ev sahibi 1.5 üstün denenebilir.
Tabii canım, bence bu karşılaşma için yani bir KG var diye düşünüyorum. Bir de ev sahibi 1.5 üst taraf bahisine kesin gitmem bu karşılaşma için.
Tamamdır hocam. Dilerseniz hemen ikinci maçımıza geçelim.
Inter Parma galiba, değil mi?
Evet, Inter Parma maçı.
Ve Inter, ne diyeceksin ki Inter'e? Son haftalarda dolu dizgin gidiyor.
Inter son 5 maçında bir kere beraberliği, hiç mağlubiyetliği mevcut değil.
Pa
Parma ise 2 galibiyet aldı sadece. 2 mağlubiyet ve bir beraberliği mevcut. Inter yani son 5 maçta 9 gol attı. Sadece ve sadece bir gol yedi. Parma ise 8 gol atarken kendi kalesinde de 8 gol gördü. 8'e 8 bir durumda.
ya Tor, ya Tor, bu Inter'in savunma performansına yani ben kesinlikle gol yemeyeceğini düşünüyorum. Bu adamlar Şampiyonlar Ligi'nde daha gol yemedi. Bak, daha gol yemedi Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi gibi bir ligde gol yemedi. Ligde bir mağlubiyeti var. O da Milan'a karşı. Parma ise deplasmanda kötü bir oyun oynamıyor. Genel olarak zaten beraberlik ve Hep bir puan üstüne. Zaten son maçı bir deplasmanda Venezia'ya karşı 2-1 kazanmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Son maçında sadece bir galibiyet aldı. Onun dışında en kötü ihtimalle diş geçirmeye çalışıyor. Juventus gibi bir takıma, Bologna'ya, bu takımlarla berabere kalmış gollü şekilde. Yani gol de atabilir aslında. Ama ben bu maçta Parma'dan bir golün üstünde beklemiyorum. Inter'in de bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Kaza bela Parma'nın bir golünü alırsak, hadi aldık diyelim. İkinci golü kesin de gelmez. Ben bu maça net ve hızlı bir tahmin olarak MS1 ve 4.5 alt tercihini öneriyorum herkese. 1.54'te oranı var. Cebimizde kalsın. Sen ne düşünüyorsun?
Çok mantıklı bir tercih hocam. Ben biraz daha handikaplı Inter galibiyeti diye düşünüyorum. Parma şansa bağlı her zaman bir gol atabiliyor çünkü. Ama sizlerin de dediği gibi 3-1 gibi bir skorla günü kapatabileceğini düşünüyorum ben de Inter'in. 3-1 ya da 4-1. Umarım 3-1 olur. Hepimiz kazanırız.
Ya öyle bir takım ki bir maç atıyorsun, bakıyorsun 4 tane 5 tane atmış. Diğer maç bir tane atmış ve maçı bırakmış. Yani ne yapacağı da tam olarak belli olmayan bir takım. Ya ben de çok handikapına mı gitsem yoksa düz düz mü alsam? Düz de oranı bayağı az. Ben böyle bir tercih bence bugün için garantisi.
Ben Elinize sağlık hocam. Hemen üçüncü maçımıza geçiyorum. Günün bomba maçı.
Günün bomba maçı. Çabuk uzaklaş buradan. Bu maçta var ya fırtına kopacak fırtına.
Yani Atalanta AC Milan son dönemin, son 2 yılın belki de en farklı şekilde yükselen takımı Atalanta ve her zamanki bildiğimiz gibi Milan.
Ya
Atalanta son 5 maçında 5 galibiyet almış. Milan ise son 5 maçında 3 galibiyet aldı.
Atalanta'nın zaten
2 tane de beraberliği var. Ama yani iki takımın da gol analizi mükemmel hocam. Atalanta son 5 maçta 15 gol. Milan son 5 maçta 15 gol. Atalanta son 15 maçta 3 gol yemiş sadece. Milan ise 6 gol yemiş.
yani ben sana şöyle söyleyeyim. En azından bu sezon için söyleyeyim. Bu sezon herhalde gol atamadığı tek takım Milan'ın Juventus. Juventus zaten gol yemeyen bir takım. Yani bu sezon öyle bir çizgide gidiyor. Atalanta ise yine her maçta bir değil iki tane atıyor.
Evet.
Atalanta'nın ama inanılmaz bir form grafiği var. Bence bu form grafiği bir yerde patlamak zorunda. Yani her maç kazanarak gidemezler diye düşünüyorum. Bu maçta ben yani takılacakları maç bu maç mı olabilir mi bu maç? Bilmiyorum. Bence olabilir. Milan bu potansiyelde bir takım bence de. Patlayabilir. Artık kazanmama günü bugün olabilir yani. Gollü beraberlik 2-2 belki bir 3-2'lik bir takım galibiyeti. Ama işte taraf bahisi oldukça sıkıntılı. Çok önermiyorum ben. MS 1.5 üstü olabilir. Ev sahibi deplasman Oranı kaçtı Milan'ın? 2.91. Milan'ın oranı da bayağı yüksek ama ben Atalanta'nın MS1 oranı 1.90 iken hayatta MS1 olacağını düşünmüyorum bu maçın. Ben sana öyle söyleyeyim. Bu maçta gollü bir maç bekliyorum. Bir tarafın 2-1, 2-2'lik bir skorlarını bekliyorum. Bu maçta düz 2.5 üstü tercihine gittim. Sen ne düşünüyorsun?
Hocam, benim bu maçla ilgili biliyorsun büyük maçlarda her zaman bir farklı ütopik tahminim oluyor. Benim bu maçta en büyük ütopik tahminim ilk yarı karşılıklı gol var.
Ne geliyor acaba? Kesinlikle güzel bir tercih. Yani olacaksa bu maçta olacak zaten bu tercih. Ben sana öyle söyleyeyim.
Yani ilk yarı karşılıklı gol var. İlk yarı 1-1 gibi bir durum. Dünkü maçta ilk yarı 1-1 gibi bir skor vermiştim Napoli maçında da. Maalesef Napoli bir gol daha attı. Orada patladım.
Olur böyle şeyler.
Bugünkü maçta karşılıklı gol var olabilir.
Zaten tahminin ütopik. Hani onu söyleyelim. Senin tahminin zaten orada ütopik.
Yani
Yani iyi bir oran yakalamaya çalışıyorsun.
hocam dilersen hemen diğer maçımıza da geçelim. Ve günün son maçı Paris Saint-Germain.
Yani artık şampi herhalde değil mi Paris Saint-Germain? Yani puan farkı çok yok ama bence koparıp gider buradan.
Sonuç olarak hocam Fransa Ligi domine etti ve ilerletiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyemese de burada gerçekten bir dominasyonu var.
Evet, evet, Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi değil bu sene. Kötü gidiyor yani. Ama ligde
Ama Paris bu gol yeme alışkanlığını bırakamıyor.
tabii tabii herkesten gol yiyor. Hatta en son maçta galiba puan kaybıydı. Değil mi?
Tabii Nantes'le beraber.
Evet evet, Nantes'le puan kaybı. Bir yanı sıra da ev sahibi takım, ben sana şöyle söyleyeyim. Her maç evinde oynadığı her maçta golü var.
Hem de fazlasıyla gol.
Bakalım, yani en kötü ihtimalle bir golü cebimde kalıyor bu ev sahibinin. Paris de bence buna eşlik eder. Bu maçta ben çok da güzel bir oranı var. Yani bu maç için 1.47 alırım, cebime koyarım. Bence kesinlikle olur bu. 2.5 üste gider mi? Bilmiyorum ama ke- gider her türlü.
Bence çok rahat gider hocam.
Evet, gidebilir ya.
Ben bu maça 3.5 üst diye düşünüyorum çünkü.
Ama bu maçta ben kesinlikle ev sahibinin o üst skoruna ya da KGV'ra destek çıkacağını düşünüyorum. Hatta ilk gol de ev sahibinden gelebilir.
Kesinlikle. Ben de bu maçta ilk yarı böyle bir 1-1 gibi bir durum bekliyorum. Çünkü ev sahibi ilk golü atabilecek kapasitede bir takım.
Bu tarz maçlarda hep böyle aklında canlanan senaryo ne biliyor musun? İlk gol böyle ev sahibi atıyor. Deplasman favori. Sonra deplasman ikinci yarının başında böyle ortalarında bir bir yakalıyor. Sonra da son dakikaya kadar kornerler, sağdan soldan ortalar, bilmem ne işte frikikler.
54. dakikalarda. 82'de rahatlatan o gol.
Aynen. Yani 3 3 tane bu şekilde maç oynanıyorsa ikisi 82'de atılan golle galibiyet geliyor söylediğin gibi.
Evet,
Bir tanesi de yatıyor zaten. Mesela Sporting takip ettin mi dün Sporting'i?
kesinlikle hocam.
Rezillik.
Oynamadığım bir maçtı.
<laughs> Rezillik yani.
İyi ki oynamamış.
Bu maçta bence aynen o şekilde 1-1'i bulup da sonuca gitmeye çalışacaktır iki takım da.
Hocam, o zaman beliren günün kuponumuz bu şekilde oluyor.
Evet, aynen öyle.
Toplam 500 oran.
Toplam oran 5.30, gayet tatlı, çiçek bir oran. Sınırlı bültende bence bu her türlü işimizi görür. Bugün ben büyük bir ihtimalle de bu kuponun kazanacağını düşünüyorum.
Hocam, verdiğiniz tahminler için emeğinize, elinize, dilinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Galip gelen ve kazanç dolu kuponlarımızla sizlerle tekrar görüşmek üzere. Siz değerli
Zaten hafta sonu bomba gibi bir bülten var. Orada kesinlikle aktif olacağız. Onu söyleyeyim ben sana.
onu zaten hocam dediğiniz gibi Cuma'dan değil de Perşembe akşamından hemen izleyicilerimizle paylaşırız.
Tabii tabii. Tabii.
Videoyu buraya kadar izleyip bizlere destek olmak isteyen izleyicilerimiz sağdaki abone ol tuşuna basarak abone olabilir ve analizlerimizi, tahminlerimizi bizlerle beraber takip edebilirler. Tüm izleyicilerimize, tüm izleyicilerimize ve Mert hocama çok teşekkür ediyorum.
Bomba gibi geliyoruz. Bomba gibi. Bomba gibi.
Kendinize iyi bakın. Kazanç dolu günler dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.